<sighs> Sakinim. Çayınız kahveniz hazırsa iki bin yirmi altı yılında yapmamam gerekenlerden bahsetmek istiyorum. Herkes, herkes yeni yıldaki dileklerini anlatırken yapmak istediklerini bahsediyor ama benim ciddi anlamda hayatımda artık yapmak istemediğim şeyler var ve bu videoda kendim için çekiyorum. Bir sonraki yılda bakacağım ve yapmamam gerekenleri yapmamış mıyım? Buna bakmak istiyorum aslında. Gerçekten yapmamam lazım çünkü. Bana hiç iyi gelmeyen şeyler var. Burada dursun istiyorum bu video. Ve bu hedefime ulaşabilmiş miyim? Aslında ulaşabilmiş miyim belki denmez ama yani ulaşamamış mıyım? Yapmamış mıyım? Buna bakmak istiyorum. Öncelikle kısaca kendimden bahsedeyim. Beni bu videodan tanıyanlar olursa diye, eğer bu videoyla ilk defa karşınıza çıktıysam, ben şu anda Montenegro'da yaşıyorum. yirmi üç yaşındayım ve bu yaşıma kadar üniversite ikinci sınıftan beri öğrencilere proje destek yapıyorum. Hep okurken kendi harçlığımı bu şekilde çıkartıyordum. Hep çalışkan bir kızdım. Hiç, e, anneme babama muhtaç olmadan her zaman kendim çalıştım, çabaladım. E, kendi şeylerimi kendim aldım. Yani kendi ihtiyaçlarımı teknolojik anlamda olsun hep kendim alan bir kızdım. Sosyal medyaya da işte üniversite ikinci sınıfta mimari bir hesap açarak girdim. Olmuyor. Yani şu anda beş bin takipçiye bile giremedim. Ama bu yıl, e, yapmayacağım şeyler, disiplinim olmasa da, motivasyonum olmasa da paylaşımlar yapacağım. E, hep mesela insanın hayatında zorluklar olabiliyor ve ben o zaman bırakıyorum. Ya mesela bugünüm atıyorum çok kötü geçti ve ben paylaşım falan yapamıyordum. Artık bunu yapmayacağım. Yani motivasyona ihtiyaç duymayacağım. Disiplinli bir şekilde robot gibi paylaşacağım. Robot olacağım yani. Disiplinli bir şekilde paylaşacağım. Ve, e, şöyle aslında sıcağı sıcağına bir olay yaşadım. Ondan bahsetmek istiyorum. Dün gece ikiye kadar çizim yaptım. ikiye mi üçe kadar mı ne? E, bir otel projesi çizdim. Bir otelin bir bölü yirmi planını çizdim. Artık bunu yapmak istemiyorum. Artık kendi zamanımdan bu kadar fedakarlık yapmak istemiyorum. Çünkü görüyorum, e, karşımda öğrenci olduğu zaman benim sanki, e, altında çalışanıymış gibi mi denir? Yani kölesiymiş gibi mi denir?
Gerçekten ezerek konuşuyorlar. Ezerek konuşuyorlar. Uyumamış mı? Uyumasın. İşi o. Ben para veriyorum. Ben onun sonuçta anası babası değilim. Parayla yapıyor bu işi. Ben para veriyorsam uyumayacak, bütün gece çalışacak. Bana son gün yazıyorlar. Ya sen günlerce neredeydin mesela? Bu ödev sana bir ay önce verildi, bir ya da bir iki hafta önce verildi. Neden son güne bırakıyorsun? Kendim yapabileceğimi zannetmiştim. Proje desteğe belki ihtiyaç duymam diye sanmıştım. Hep aynı bahaneler. Son gün geldiğinde ben kabul etmek zorunda değilim. Ya da sen son gün gelip benim beş yüz liraya bir bölü yirmi kesit çizeceğimi de düşünemezsin. Evet, bu işe ilk başladığımda bu arada beş yüz liraya kesit, ya iki yüz liraya hatta ilk başladığımda çiziyordum. Öğrenciydim çünkü ben de. Kendi kahve paramı, işte okul harçlığımı çıkartıyordum. Ama artık yani bu kadar zor bir ekonomik şartlarda öğrencilerden çok para kazanamadığımı fark ettim. Hem çok para kazanamıyorum, hem vaktimi öldürüyorlar. Ya düşünsenize, kendine vakit ayıramıyorsun yani. Şu anda bile mesela kamera karşısına nasıl geçtim bilmiyorum. Çok doğal bir şekilde direkt geçtim yani kamera karşısına. Ya çünkü yapmak istiyorum. Daha fazla içerik üretmek istiyorum. Hem de bir içimi dökesim geldi size. Kamera karşısında bir içimi dökesim geldi. Çünkü zaten uzaktayım, kimsem yok, Karadağ'dayım, yalnız başımayım ve gerçekten konuşacak arkadaşım bile olmayınca insan, yani şimdi çok çok daha iyi anlıyorum. İnsan bu sosyal medyayı böyle aslında konuşacak bir, e, psikolog gibi mi denir? Ya bir mecra olarak görüyor. O yüzden, e, burada konuşmayı çok seviyorum. Zaten ben, e, konuşmayı da çok seven bir insanım. Kahvemizden yudumlayalım, bir sakinleşmem lazım. Sosyal medya mecrası da bu yönden iyi geliyor, konuşmamı sağlıyor. Şimdi mesela bugün bir takı firmasıyla işbirliği yapacağız. Konuşuyoruz, iletişime geçiyoruz. Türkiye'deler. Tabii zaten büyük markalar bana cevap vermiyorlar çok takipçim olmadığı için. O da butik bir işletmeydi. Bana İstanbul'dan mesela gönderim yapacaklar. E, kargo falan değil bu arada. Normal İstanbul'dan, e, gelen bir tanıdığımız bulduk. Yani o İstanbul'dan getirirken Podgorica, Montenegro'nun havalimanından ben buradan alacağım mesela. Buraya getirecek yani. Ee, bir o var. Bir de mimari bir tane kursla işbirliği yapmıştım şimdiye kadar. O bir tane de nevresim firmasıydı. Yani üç tane falan işbirliğim oldu şimdiye kadar. Ama bu yıl bunları daha çok arttırmayı planlıyorum. Daha çok arttırmayı planlıyorum ve hedef kitlemi değiştirmeyi hedefliyorum. Yapmayacağım en önemli şey, öğrencilere proje destek yapmayacağım. Bundan sonra yapmayacağım. Gerçekten kendimi o kadar çok eziyorum ki ya karşımdaki öğrenci bana onun çocuğumuşum gibi mesela emir vererek söylüyor. Kritiklerini, revizelerini verirken emir vererek söylüyor. Ya böyle bir şey diyemezsin ya. Ben senin personelin değilim ki. Ve de yani karşımdaki insanın hiç AutoCAD bilgisi yok. Hiçbir programa dair mimari programlar hiçbir şey bilmiyor. Sen kimsin? Sen baba parasıyla okuyan, üniversitenden geçmek için Proje destek yaptıran birisin yani. O zaman çok biliyorsan kendin yap diyeceğim. Bundan sonra böyle, o zaman çok biliyorsan kendin yap diyeceğim. Ben yardımcı falan olmak istemiyorum. Ben bu arada zaten bunu bana bütün öğretmenlerim söylüyordu, hocalarım söylüyordu. Berfin, öğrencilere çizim yapma. Bu yanlış bir şey, etik bir şey değil diyorlardı. Ben de biliyorum etik bir şey değil. Ama ben vicdanım şu, şu yönden rahattı. Ben mesela program bilmeyen insanları kabul etmiyordum. Bir bahane sunuyorlardı. Mesela bir tane öğrenci hamileydi okurken, evliydi, hamileydi ve yapamıyordu yani. Sürekli hastanelere gidiyordu. Ya da mesela program biliyordu, bilgisayarı bozulmuştu. Yapamadı mesela, benden rica etti. Kendisi de diğer projelerimde mesela bana yardımcı olur. Ben çok yoğunlaştığım zamanlarda ona yönlendiririm. Yani herhangi bir kendisiyle ilgili, ne bileyim ailesinden Allah korusun, e, ailesi, anası babası vefat etmiştir. Yapamıyordur. E, köye gitmiştir, yurt dışına gitmiştir, laptopu yanında değildir. Böyle öğrencilere yardım ederim, ederdim. E, ama artık yardım falan etmek istemiyorum. Yani o kadar itici bulmaya başladım ki bu durumu. Yani karşımdaki insan sürekli aşağılayarak konuşmaları, sürekli pazarlık istemeleri. Tamam öğrencisiniz biliyorum ama ben de sonuçta yirmi üç yaşında kendi ayaklarımın üstünde durmaya çalışan bir kızım. Benim de ihtiyaçlarım var. O zaman ben bunu artık tamamen gerçek müşterilere yönlendirmek istiyorum. Ben tamamen, e, bütün vizyonumu, iç mimarlığımı gerçek müşterilere yönlendirmek istiyorum. Danışanlar alayım istiyorum. Öğrencilerin bir, iki, üç, üç kuruşlarıyla uğraşmayayım istiyorum. Bunların ağız kokularını çekmek istemiyorum. Ne polemikler de yaşadım şimdiye kadar. Yani ben mesela ödevi attığımda beni engelleyip yok olanlar oldu. Düşünebiliyor musunuz? Ve ben tanıyıp tanıyabileceğiniz çevreniz, çevremdeki herkes bana der ki çok saf bir kızsın, çok iyi bir kızsın. Yani atma diyorlar, ödevini, paranı almadan gönderme diyorlar. Beni mesela bunları yaşadıklarımı bir kenara bırakalım. Bunlar bir kenarda dursun cepte. Bunların yanı sıra beni çok seven öğrenciler de vardı ve biz arkadaş olduk. Bakın bir iki tanesiyle tamamen ben İstanbul'a gittiğimde görüşürüz, kafeye gideriz, buluşuruz. Yani o kadar yakın arkadaş olduk ki yani sanki yıllardır tanışmış gibi. Zaten şu an arkadaşlarımın çoğu aslında farklı üniversitelerden. Yani bu öğrenci sosyal medya işlerinden tanıştığım arkadaşlarım oldular. Gerçekten dostum oldular yani. Ya ben kötü bir insan olsam ya da işimi kötü yapsam sizce bunlarla da arkadaş olur muydum? Olmazdım. Ya benim bahsettiğim kitle tamamen baba parasıyla proje destek yaptırmaya çalışan, hiçbir bilgisi olmadan ve dünya kendi etrafında dönüyor sanan o özel üniversite öğrencileri. Bu arada ben de özel üniversite öğrencisiydim ama ben dediğim gibi Her zaman okurken de çalıştım. Kendi üniversite paramı çıkartmak için, kendi okul harçlıklarımı çıkartmak için. Asla öyle burnu havada şımarık bir kız değildim yani. <sighs> Sakinim. Ben her zaman iyi niyetli bir kız olmaya çalıştım. Hiçbir zaman içimde kötü niyet yoktu. Ben mesela bu detay çizimini bu kadar biliyorsam o kadar çizdim, yolladım. Ama bir öğrenci kritiğe gittiğinde, kritiği kötü geçtiğinde yani gelip bana işte eleştirileri söyler, ben onları revize ederim. Bu çok normal bir şey mesela, düzgün bir dille söyler. Ya bugün başıma gelen bir olay benim gerçekten böyle bir yarım saat boyunca baka baka bir fotoğraftan çizdiğim görünüş resmini bana dedi ki hazır almışsın internetten. Hocalar böyle dedi. İnternetten hazır almışsın. Böyle bir iftira attı, düşünebiliyor musunuz? Ya benim vicdanım rahat. Ben ve Allah yukarıda şahidim ki o çizimi benim kendi yaptığımı ben biliyorum. Ben sana çizim yaparken video mu çekmeliyim kanıtlamak için yani? Ben o çizimi kendim yaptım. yüzde yüz eminim. İnternette bulamazsın. Buluyorsan bul, getir, göster ki ben internette olup olmadığını bile bilmiyorum bu arada. Belki de olabilir ama ben onu kendim çizdim. İnternetteki belki benimkinin benzeridir. Ama ben bu tasarıma, bu fotoğrafa baka baka çizim yaptım. Benim o yüzden içim çok rahat dedim. Ve, eee, şöyle bir karar aldım bu videonun karşısına da geçip. Bu yıl iki bin yirmi altıda öğrencilere proje destek yapmayacağım. Yani ya da bunu sosyal medyadan falan duyurmayacağım. Beni seven, işte arkadaşlarına yönlendiren, eski öğrencilerimden eğer yönlendirenler bana özel olarak WhatsApp'tan yazanlar olursa yardımcı olabilirim belki ek olarak. Fakat iç mimarlık bu değil. Yani bana hocalarım çok derdi, Berfin yapma bu işi diye. Şimdi çok net bir şekilde anladım. Gerçekten yapmamam gerekiyormuş. Ben çünkü birazcık böyle hayatta kendi şeyleri kendim deneyimleyerek görmeyi seven bir kızım. Hiçbir zaman, e, birisi bana, herkesin bu arada tavsiyesini alırım. Herkese sorarım mesela gruptaki, herkese danışırım. Ya böyle mi yapsam sence, şöyle mi yapsam? Bana mesela yapma deseler de ben yapıp kendim deneyimleyerek hatalarımdan ders almayı seçerim. Onu kendim yaşamam lazım benim. Önce bir kendim görmem lazım. E, bunu da gördüm. Yaşadım, gördüm. Ağır deneyimlerle de yaşadım, acı deneyimlerle de yaşadım. Ama kayıp olarak da görmüyorum. Gayet de, e, okurken yıllar içinde güzel birikimler de yapabildim bu sayede. O yüzden bundan sonra önüme bakacağım ve, e, hayat ve iç mimarlık mesleği bunun etrafında dönmüyor. Mesleğimiz bu değil asla. Gerçek hayatta böyle bir şey yok. Gerçek müşteri gelip sana bunu hazır mı aldın diye de sormaz. Ya da mesela, e, kendi fikirlerini belirtir. Bu çizim böyle, e, çizimle ilgili teknik olarak yorum yapmaz. Daha doğrusu teknik, normal insanların tabii teknik AutoCAD bilgisi olmayabilir.
Daha böyle tasarımsal görseller sunarlar. Ben onları çizmek istiyorum. Ben mesela bir insanın gelip mesela mutfağını çizmek istiyorum. Mutfak dolaplarını, gardıroplarını, odasını tasarlamak istiyorum. Yatak odasını, çocuk odasını, banyosunu tasarlamak istiyorum. Gerçek hayata yönelmek istiyorum. Uygulama projeleri almak istiyorum yeni yılda. O yüzden bunu yapmayacağım diye kapattım bu konuyu tamamen. Videonun bu kısmından sonra mikrofonumun bağlantısı kesiliyor, şarjı bitiyor. Ee, şimdi videonun kapanışını toparlamak istiyorum. iki bin yirmi altı yılında kendime yapmayacaklarımın notlarını bırakıyorum buraya. Ee, öncelikle beni eleştirebilirsiniz, bilmiyorum. Çünkü ben zaten kendimi eleştiriyorum bu konuda. Ama hatalarımdan ders aldım ve yeni yılda dediğim gibi öğrenci işleri yapmayacağım. Ee, ama tabii ki de çevremden sevdiğim iyi öğrenciler olursa, başarılı bir öğrenci fakat başına gelen talihsiz bir durumdan, ne bileyim bilgisayar bozulması, üstüne kahve dökülmesinden dolayı yapamama durumları olursa kendime yazan özel olarak insanlara yardımcı olabilirim. Fakat bunu sosyal medyadan daha fazla duyurmayacağım. Instagram hesaplarımdan duyurmayı düşünmüyorum. Ee, dediğim gibi bu yıl gerçek müşterilere yönelmek istiyorum. Tabii ki bunun bana çok fazla avantajları da oldu bu arada. Olmadı da değil. Ben kendim yüksek lisansımı mesela Politecnico di Milano Üniversitesi'nde yapmayı düşünüyordum. Hiç hayal edemezdim. Bu öğrenci işleri sayesinde Politecnico di Milano'dan çok tatlı Zeynep diye bir kızla tanışma fırsatım oldu. İkizi de varmış. Belki e, bu videoyu görürse de çok mutlu olurum ama <laughs> zannetmiyorum. Yani çok az e, izlenmem var. Belki çıkmaz karşına ama olsun. Yani ben çok sevdim onu. Onun da beni sevdiğini düşünüyorum. Anlaşabilmiştik. Onun dışında mesela normal Türkiye'deyken üniversitemi de Özyeğin Üniversitesi'nde okumayı düşünüyordum. Özyeğin Üniversitesi'nden bitirme projesi aldım. Aslında orada okumuş gibi oldum. Yani o kadar çok şey öğrendim ki bitirme projesini ben verdim. Benim için önemli olan diploma değil ki. Ben bu işi, bu işten çok şey öğrendim. Mesela çok güzel bir mimari arşiv edindim. Otelden restorana, mutfak detay çizimlerine, A'dan Z'ye her şeyin bende çizimleri bulunuyor mesela. Bunun böyle bir faydası oldu birçok üniversiteden. Atılım, Haliç Üniversitesi, Işık Üniversitesi, Doğuş Üniversitesi, Medipol Üniversitesi, benim de kendi okuduğum üniversite. Zaten Özyeğin dedim, Nişantaşı Üniversitesi, onun dışında şehir dışından, Rize'den, İşte Gaziantep'ten, Konya'dan, Eskişehir'den, yani aklıma daha gelmeyen birçok şehirden de insanlar tanımış oldum. Onun için herkese, yani hayatıma girmiş ve dokunmuş iyi insanlara teşekkür ederim. Bu şekilde bana aslında çok faydalı networkler sağladı. Ama artık yeni yılda bunları yapmayı düşünmüyorum. Yani tabii ki tenzih ediyorum iyi insanları, iyi öğrencileri bana yazabilirler tekrardan. Fakat e, bu şekilde art niyetli insanları hayatımda istemiyorum artık. E, vak- vaktimi de öldürmeyeceğim daha fazla. Kendime yazık çünkü kendime vakit ayıramıyorum. Bu kadar çok gece gündüz çizim yaparak. E, annemin dediği gibi karşımdaki herkesi kendim gibi görmeyeceğim. Herkesi benim gibi saf, iyi niyetli değil. İnsanları dikkatlice gözlemleyeceğim. E, herkesi iyi düşünerek yanaşmayacağım. Kendimden taviz vermeyeceğim. Yeni yılda yeni işlere, yeni müşterilere yönelmeyi düşünüyorum. İnşallah güzel işler yaparım. İnşallah ekstra güzel işbirlikleri de alırım. Şu anda sadece işte barter usulü denen ürün odaklı e, ürün ücretsiz alıp çalışmalar yapıyorum. Fakat artık inşallah onu da ücretliye de döndürebilirim. Markalar beni bulun. <laughs> Beni şimdiye kadar dinlediyseniz gerçekten vakit ayırdığınız için inanılmaz müteşekkirim size. Siz de dinlediyseniz yorumlara hiç değilse bir teşekkürler yazarsanız çok mutlu olurum. Beni takip eden abonelerime çok teşekkür ederim. Yani kırk kişi miydik? kırk abonem vardı yanlış hatırlamıyorsam. Zaten üç tanesi de benim <laughs> diğer hesaplarım. Beni takip eden otuz yedi kişiye çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun. Beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, videolarım devamını gelmesini isterseniz böyle yorumlara bana içerik fikirleri falan da yazabilirsiniz. Berfin şöyle bir şey çeksen hoşumuza gider işte. Ya da neler yapıyorsun Karadağ'da merak falan ediyorsanız bana yazın mutlaka, seve seve cevaplamak isterim. Teşekkür ederim. Kapanış. Görüşürüz.